Su, insanlığın var olmasındaki en önemli etkendir. Biz suyumuzu Isparta'nın Kızıldağ Milli Parkı sınırları içinde bulunan ve sıkı güvenlik önlemleriyle korunan tarihi Pınargözü kaynağından temin etmekteyiz. Suyumuzu 9 kilometrelik bir boru hattıyla özenle içine taşıdığımız fabrikamız, 9000 metrekarelik bir alan üzerinde kurulu 5300 metrekarelik üretim alanıyla yörenin en büyük fabrikasıdır. Sadece partikül filtre uygulanarak yapılan üretimde, düzenli olarak yaptığımız kimyasal analizler neticesinde suyumuzun doğadan alındığı tazelik ve temizlikte ambalajlandığını bilmekten gurur duyuyoruz. Saniyede 800 litre suyun çıktığı kaynağımız, temizliği ve içerdiği mineraller açısından da çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle yaptığımız mikrobiyolojik analizler, suyumuzun kalitesi ve temizliği konusunda yaptığımız çalışmalarımızın ne kadar doğru yönde olduğunu kanıtlar niteliktedir. Haftalık hat sanitasyonlarının yanı sıra her sabah öncelikle makinelerimizin suya temas eden yüzeyleri sterilize edilerek üretime başlanır. Steril ambalajlarda gelen ham maddeleri hijyen zincirini kırmadan imalata vererek dışarıdan gelecek zararlı maddelere karşı da gereken önlemleri almaktayız. En son teknolojinin kullanıldığı fabrikamızda şişe imalatından doluma ve paketlemeye kadar tüm işlemler el değmeden tam otomatik makineler tarafından yapılmaktadır.
2022 Şubat ayında faaliyete başlayan fabrikamız 3 aylık deneme üretimlerinden sonra 2 vardiya şeklinde tam kapasite üretime devam etmektedir. Fabrikamızın şu anda kapasitesi 1200 ton. Ancak yıl sonuna kadar inşallah 3000 tona çıkartmayı planlıyoruz.
Halen başta 0,2 litre bardak su olmak üzere 0,33 litreden 19 litreye kadar dönüşümsüz ve polikarbon şeklinde yaptığımız ürünlerimizin yanında yakın bir zamanda üretime başlayacağımız gazoz ve meyve aromalı ürünlerimiz de bulunmaktadır.
Amacımız bu yıl içinde ulusal marka olmak. Şu anda birkaç tane ülkede altyapı çalışmalarımız sürmekte. Yakın zamanda başta Kafkasya olmak üzere Asya ve Avrupa'ya ihracat çalışmaları düşünüyoruz.